Merhabalar dostlar, üç D Doktor kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugün sizlerle beraber Snapmaker J bir modelinin kutu açılışını yapacağız. Haydi kutu açılışına geçelim. Snapmaker J bir kargolama sırasında herhangi bir zararın gelmemesi açısından gerçekten çok güzel bir şekilde tasarlanmış bir kutuyla birlikte geliyor. Dış tarafındaki gayet güzel bir şekilde gerdirilmiş bantları kestikten sonra dışındaki jelatini çıkartarak kutu açılışımızın ilk adımını tamamlıyoruz. Ardından kutuyu şöyle güzel bir şekilde yukarıya kaldıralım. Öncelikle bizleri gayet büyük ve dokunuşu oldukça hassas olan ekranımız karşılıyor. Ardından yukarıya doğru gittikçe sol ve sağ kafanın orada gayet sağlam bir şekilde durduğunu görebiliyoruz. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki yıllarında tasarım ve inovasyon ödülü alan Snapmaker markası, J bir modelinde gerçekten bu ödüllerin ne kadar çok hak ettiğini bizlere bir kez daha göstermiş durumda. Birinci adımını az önce gerçekleştirmiş olduğumuz kutu açılış adımlarının ikincisine geçelim. Snapmaker J biri kurmak ve ardından kullanmak için ihtiyacımız olan bütün parçaların içerisinde bulunmuş olduğu kutuyu çıkartarak ikinci adıma başlayalım. Ardından sağ ve sol taraftaki koruma köpüklerini yerlerinden çıkartalım. Adım üç. Adım üçte bantları kapağın üzerinden çıkartmamız gerekiyor. Adım dört. Ardından kapağı kaldırıyoruz ve Snapmaker'ın iç tarafını bu şekilde görmeye başlayabiliyoruz artık. Adım beş. Ön taraftaki koruma köpüğünü yerinden çıkartalım. Ve son adım, adım altı. Yazıcımızı köpüğünden tamamıyla artık kurtarabilir ve masaya koyabiliriz. Ve ardından Snapmaker J bir yekpare bir şekilde karşımızda duruyor. Kargolama sırasında sabit kalmasını sağlayan bantları ve kelepçeleri teker teker sökelim. Bu işlemleri yaparken yan keski kullanabilirsiniz. Üst taraftaki kelepçelerin sökülme işlemini tamamladıktan sonra sabitleme aparatlarının sökümünü, tablanın koruma köpüğünü ve ardından bantlarını çıkardıktan sonra tamamlamış oluyoruz. Ardından alet kutumuzun açılışına geçebiliriz. Kutuyu ilk açtığımız zaman üzerinde Toolbox yazan bir kutu, aynı zamanda bir kullanım kitapçığı bizleri karşılamakta. İçerisinde bazı bilgileri bulabileceğiniz bu kitapçıklar oldukça kullanışlı olmakla beraber inceleme videomuzla birlikte bu kutunun içerisinde bulunan bütün bilgileri ve daha fazlasını sizlere de aktaracağımızı hatırlatmış olayım. Ardından çift kafaya sahip olan Snapmaker J birin yanında gönderilen çift filament kutularından ilkinin açılışını yapalım. Çok güzel bir turuncu rengin bizi karşıladığını söylemek bence gayet mümkün.
Ardından diğer filament kutusunu açtığımız zaman içerisinde çok temiz, güzel bir beyaz renkli filamentin bizi beklediğini görebiliyoruz. Ardından toolbox'ımızı açalım. Bakalım içerisinde neler varmış. Bu noktada bizleri U S B, güç kablosu, cımbız, spatula, yan keski ve nozul temizleyicinin karşıladığını görebiliyoruz. Ve ardından kutumuzu açmaya devam edelim. Bu noktada bizleri güzel bir şekilde jelatinle korunmuş ön kapaklar karşılamakta. Ve ardından yan kapaklar aynı şekilde bizleri beklemekte. Ve son olarak bir tablamız bulunmakta. Tablanın bir yüzeyi P E, diğer tarafı cam. Bu sayede endüstriyel baskılarınızla birlikte P L A, T P U gibi birçok materyali bu baskı tablasıyla birlikte basabileceksiniz. Kutu içeriğimizi görmüş olduğunuz gibi gayet dolu dolu ve kaliteli malzemelerle birlikte karşınızda duruyor. Snapmaker J bir I D E X çift kafa teknolojisi sayesinde bir baskıyı aynı anda iki kafa ile birlikte yazmanın yanı sırasında çift renkli baskılarınızı da almanızı sağlayabiliyor. Bunu gerçekleştirmenizi sağlayan iki kafayı da şu anda görüyorsunuz. Gelin sizlerle beraber yan kapakların montajına geçelim. Öncelikle vidayı bu noktada takmanız gerektiğini söylemeliyim. Jelatin sökme sesini siz de duydunuz. Sizce nasıldı? Bence gayet kaliteli ve son derece güzel bir ses çıktı. Alt vidadan sonra diğer vidaları da kapağı monteledikten sonra teker teker takıyoruz. Ve sağ kapağın montaj işlemi tamamlanmış oldu. Sırada sol kapak var. Önce üzerindeki jelatinleri söküyoruz. Ardından az önce yapmış olduğumuz gibi önce orta alttaki vidayı takıyoruz. Kapağımızı yerleştirdik ve diğer vidaları da teker teker takacağız. Görebildiğiniz gibi ortadaki ve alttaki, yani orta alttaki vidayı taktıktan sonra kapağı o tarafa yaslayarak diğer tarafların gayet güzel bir şekilde referanslarını alabiliyoruz. Ve sol kapağın montajı da tamamlanmış oldu. Öndeki kapakları takmadan önce o taraflardaki koruma köpüklerini yerlerinden çıkartıyoruz.
Sağ kapağımızın vida yerlerini tam olarak vida yuvalarına denk getirdiğimiz zaman aynı bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz ve kapağı bıraktığımız zaman orada sabit kalmaya devam edebiliyor. Ardından vidalarımızı takıyoruz. Ve sağ kapak montaj işlemi tamamlandı. Şimdi sırada jelatinleri sökmek var. Sanırım en keyifli kısmı da burası. Sol kapak için de aynı işlemleri yapıyoruz. Önce yerine takıyoruz, ardından vidalarını takıyoruz. İşlem tamamen birebir aynı. Ve son kez jelatin seslerini dinlediğinize göre artık filament tutucuları yerlerine yerleştirebiliriz. Ardından tablamızı yerleştirmek için klipslerini açalım. Tablamızı yerine yerleştirdikten sonra klipsleri güzelce kapatalım. Ve tablo montajı bu kadar. Ve ardından son işlem olarak kapağımızı yerine yerleştireceğiz. Görmüş olduğunuz mıknatıslar yazıcının üzerindeki diğer mıknatıslarla birlikte birleşerek gayet güzel bir şekilde kapanmasını sağlayabiliyor. Ve bu son dokunuştan sonra Snapmaker J birin kutu açılımını ve kurulumunu tamamlamış olduk.
Herkese merhaba. Genix'in Türkiye distribütörlüğünü yaptığı ödüllü markası Snapmaker'ın yeni modeli J bir bizlerle beraber. Bu cihazın teknik değerlendirmesi ve yorumlaması için yanımızda üç D doktor Tayfun Kızıltaş var. Ben cihazla beraber sizleri baş başa bırakıyorum.
Snapmaker J bir modelini kutu açılışını yaptık arkadaşlar. Bizler cihazı inceledik daha öncesinde. Çok beğendik. Hem sunmuş olduğu fiyat performans olarak hem de özellik olarak diğer cihazların üstünde açıkçası. Ve benim sizlere bahsetmek istediğim cihazın I D E X sistem olması sayesinde, e, çoklu filament yazdırma özelliği de mevcut. Ve A B S'de basabiliyorsunuz kapalı kasa olması sebebiyle. Ve endüstriyel ve hobiyi bir araya getiren bir cihaz olmuş arkadaşlar. Sizlerin de fikir ve görüşlerini yorumlarda belirtmesini rica ederiz. Detaylı inceleme videomuz da çok yakında kanalımızda olacak. Takip edip abone olmayı unutmayın.